Evet, Snow T V ekranlarında bugün Bayrampaşa'dayız Nagihan Hanım'la beraber. Maşallah ee, çeyizini düzdün dermişim.
Evet.
<laughs>
Artık vallahi ne var ne yok sildik süpürdük. Çok güzel bir yatak odası takımı beğenmiştim. Sosyal medyada görmüştüm. İkon takım. İsme de yakışır, tarzıma da yakışır. O yüzden de e, sosyal medyadaki görüntüyle, kaliteyle aynı mı diye e, gelip bizzat kendim inceledim ve emin oldum.
Sonra bir rahat mısın?
Tabii.
Peki, <laughs> e, sosyal medyada gördüğü ürün nedir mesela? Fiyat kalitesi nedir? Biraz açıklar mısın?
Sosyal medyada gördüğü ürün İkon Yatak Odası takımımız. E, Nagihan Hanım kendisi zaten beğenmiş. Buraya geldiğinde de birebir aynı kalitede görünce çok memnun kaldı. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
E, kalite olarak komple M D F bir ürünümüzdür.
Gerçekten çok iyi. Çok,
Fiyat ürünüdür. Yani müşterilerimizin alabileceği, tercih edebileceği bir üründür. Bunun yanı sıra koltuk takımlarımız, yemek odası modellerimizle, zengin grup çeşitlerimizle birlikte müşterilerimize yardımcı oluyoruz.
Peki burada mağaza, iki katta da mağazanız var.
Evet.
Buradaki fiyat aralığı nedir sizde?
Fiyat aralığımız
iki bin yirmi beşe özel fiyatlar nedir? Yeni evlenecek çiftler, e, evini yenilemek isteyen çiftler, başka noktalar ne bilirler yani?
yeni evlenecek çiftler ve evini yenilemek isteyenler için kesinlikle ziyaret edilmesi olan gereken bir nokta. Yani ürünlerimizi görüp kalitesine bakıp fiyatlarının avantajlı olduğunu gören müşterilerimiz zaten bizi tercih et-, ediyorlar. Ee, alt katta da genç odası mağazamız mevcut. Orada da çocuk grubumuz, genç bölümümüz, ranza gruplarımız ya da özel ölçü dolap isteyen müşterilerimizin de ziyaret etmesi gereken bir nokta.
Peki, teşekkür ederim. Nagihan.
çok teşekkürler.